Projemize başlayalım.
Öncelikle merhabalar başkanım. İnönü Üniversitesi'nden Ahmet Akınboğlu. Ee, Bursa gerçekten yeşil mi başlığıyla ele aldık projemizi. Kuzeyinde ise tarım alanlarıyla çevrili olarak ortada yoğun bir kent dokusu bulunmaktadır. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde yaklaşık, evet, e, çöplük alanına diyoruz değil mi hocam?
Türkiye'nin en modern tesisini yaptık doğuda, şimdi batıda yapıyoruz. İki katı kapasitede.
Yeşil alanların birbiriyle kopuk olduğunu gözlemleyerek bu alanlarda bir yeşil bunu önlemek için bu bölgelere yeşil tampon.
Mesela çok enteresan bir şehir Bursa. Şimdi İstanbul'da
On sekiz Mart Üniversitesi'nde üçüncü sınıfa geçtim. Ee, size öncelikle Çerçiköy Doğa Kampüsü Peyzaj Projesi'nden Yeşil Bursa unvanına sahip bu kentin nüfus yoğunluğu analizini kullandık.
Önemi de e, iklim değişikliği zaten. Ee, devamında otoparkın hemen üstünde bir etkinlik alanımız mevcut. Bu etki yer ve aynı zamanda e, biraz sonra anlatacak olduğum e, içerisinde planladığımız salonlarımız mevcut. Devamında hemen e, kumluk alanın içerisinde bir tane kafemiz var. Bu kafede e, biyolojik üyesi rahatlıkla seyredebilir. Hatta projenin e, uygulanabilme aşamasına geldiğinde ilgili ve alakalı eğitimcilerle beraber doğa deneyim alanında e, köprü ve ağaç evlerimiz mevcut. Yok hayır. E, köprüyle bağlantısı olan çocukların veya yetişkinlerin oraya çıkıp e, daha
E, çaylarla e, satış birimlerinde bunları demleyebiliyorlar veya hazır bir şekilde alabiliyorlar.
Burada son yıl.
E, kullanıcıların da bu konuda bilinçleneceğini umuyoruz bu çalışmamızla. İnsanlar buradan kullanıcı mevcut bitki yoğunluğunu dikkate aldık ve güzel bir bakış açısı oluşturduk. Meydanı ve türbeyi aynı anda görebiliyoruz. Satış birimlerimiz ve yolumuz.
Tamam. Antalya'da tebrik ederiz. Gökçen tebrik ederiz. Sen nerelisin? Kocaeli. Yok mu Allah aşkına? Bir hem cinsime şey vermek istiyorum yani. Tebrik ederiz kardeşim.
Bile dokuz yanlış. Evet.
Evet. Teklif ederken en güzel yıllardasınız. En güzel zaman dilimindesiniz. iki yüz dokuz tane üniversite var arkadaşlar Türkiye'de. Ve bu iki yüz dokuz üniversiteden binlerce, milyonlarca insan mezun oluyor. Yani dışarı çıktığında sizi kırmızı mumla falan beklediğini zannediyorsanız hiç kimse sizi öyle beklemiyor, onu söyleyeyim. Size tabii tavsiyem, işinizde muhakkak kamuda olmak isteyenler vardır, özel çalışmak isteyenler vardır, kendi işini kurmak isteyenler vardır, bir firmada çalışmak isteyenler vardır. İlk yılların zor olacağını lütfen unutmayın.
Lütfen unutmayın. Buna hazırsanız kesinlikle önünüz açık, ben size söyleyeyim. Ama hemen ben bu okul bittiğinde veya bitmek üzereyken beni bir yere konumlandıracaklar gibi bir beklentiniz varsa hayal kırıklığı yaşarsınız. İlk yıllar zor ve sıkıntılı ama şunu çok net biliyorum ve siyaseten söylüyorum. Bizim ülkemiz işte bu çalışmalar, eğer konu peyzaj mimarlığıysa korkunç aç bir ülke, onu söyleyeyim yani. Sizlerden ricam en güzel yıllar. Eminim ki şu on üç on dört günlük Bursa tecrübesi sizin hayatınızda çok önemli bir kesit olarak kalacak. seksen beş milyon nüfuslu bir ülke, gelişime müthiş açık bir ülke, daha çok fırın ekmek yiyecek bir ülke, çok mesafeler kat edecek bir ülkeyiz biz kardeş. Gayri safi milli hasılamız otuz kırk bin dolar falan değil bizim yani. Bizim gayri safi milli hasılamız dokuz on bin dolarlar civarında. Yani gelişmek demek aynı zamanda bu, bu ve benzeri işlemlerin daha fazla olması demek, size daha fazla iş düşmesi demek. Dolayısıyla eğer bu bölümü anne baba zoruyla kazanmadıysanız, kazayla girmediyseniz, eğer bu bölümle alakalı bir ön yargınız yoksa, ben arkadaş bitiririm bu bölümü, hayatta bu işi yapmam diyebilirsiniz, saygı duyuyorum. Demediyseniz bana göre bugünü bir milat kabul edin. Bu on üç günlük Bursa organizasyonu bir milat kabul edin ve lütfen cırmalayın kardeşim biraz. Fırmalayın, cırmalayın. Ne dersiniz o lafı artık nasıl kullanırsınız bilmiyorum yani. Yani siz doğayı, e, hayatı sevmek zorundasınız. Şehri sevmek zorundasınız. Şehri sahiplenmek zorundasınız. Ben bu kampın da çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Kesinlikle çalışmalarınızdan istifade edeceğiz. Akıl akıldan üstün. İlk yılların zor olacağını ama hayalleriniz ve hedefleriniz varsa, heyecanınız varsa, içinizde bir dinamizm varsa vallahi bazı şeylerin çorap söküğü gibi sizin karşınıza geleceğini lütfen unutmayın.